Şimdi bakma sen bu kızlara.
Benim kilom çok güzel.
Bunlar rahat. Bunlar albümü albümü de yeni çıkmış. Bu albüm satacak diye bunlar kilo milo değil. Bunlar su, içtiği suya bile dikkat ediyorlar. Altı kişi kontrol ediyor dışarıda bunların. Yoksa batacak şirket.
Olur mu?
Yalan mı kızlar?
Ay hayret bir şey ya.
Ya beş sene önce yaptık ilk albümü.
Yalan tabii.
Ya beş sene sonra yeni albüm yapmadınız mı? Bugün. Bu yeni albüm değil mi?
Yok değil.
Bir de dizi dizi çektiniz değil mi?
Bu eski.
Dizi çekmiştik evet.
Dizi çekiyorduk ama bi- bitti o dizi
Ha?
O dizi de bizim program gibi oldu.
geçen sene.
Geçen günü ben diyete girdim.
Yok. Çok
Yok, hiç öyle
İbrahim.
bir şey daha. Bir dakika, bir dakika, bir
olmadı.
İbrahim.
dakika, bir dakika. Orada orada hemen durun.
Evet.
Ben çok e, sevinerek izledim. İzliyordum da ayrıca onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Niye izliyordum? Çünkü bu kızlar e, okuyorlar. Tiyatroyu da biliyorlar, sinemayı da biliyorlar, takip ediyorlar.
Takip ediyoruz. Evet.
Bir yerden de şarkıcılık var. Sahneyi de biliyorlar, televizyonun kamera nedir onu biliyorlar. Orada oynamamaları gibi bir e, şansları olamaz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ettim
Ağzınıza ediyoruz.
Çok sağ olun.
onları,
Sağ olun.
Vallahi
Sağ olun.
tebrik ettim.
kızlar Allah canımı alsın, İbrahim abi bu kelimeyi hiç kimseye söylemedi bu zamana kadar. Sizde bir keramet var. Vallahi İbrahim abi, vallahi bugün çok formdasın lan kızlar burada diye.
Ama biz de aynı şekilde İbrahim Bey'i, biz İbrahim Bey,
Ulan bize hiç tık yok ha. Vallahi.
Ama size olamaz çünkü siz bir nefes almıyorsunuz arada.
Ne ya yavrum.
Yoksa söyleyecek, söyleyecek.
Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey söyleyeyim.
biz İbrahim Bey'in çocukları gibiyiz bu arada.
Hakikaten Allah sizin yolunuzu bahtınızı açık etsin. Yani güzel.
Teşekkür ederim.
Hiç hayatınızda canlı okudunuz mu?
Nasıl?
Canlı şarkı orkestrayla okudunuz mu?
Okuduk.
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 Doğru mu yalan mı?
Ya niye ki ya
Kendi evet konserimize.
Doğru mu yalan mı?
nedendir?
Doğru.
Doğru.
Şimdi bile okurlar, ne konuşuyorsun sen?
Sezen Aksu'yla Sezen Aksu'yla
He?
Şimdi bile okurlar.
Okusunlar. Burada Bodrum'un şey, şeyine kadar ceketi çıkaracağım, pantolonu üstü açık yürüyeceğim.
Niye böyle? Tamam, beraber Palaremzi söyleyelim o zaman.
Okusunlar canlı.
Palaremizi.
Ne?
Söyleyelim, palaremizi söyleyelim.
Ama ondan sonra biz
R mi?
Yapacaksınız.
konuşurken bilmiyorum siz ne yapacaksınız.
Tamam, yerin dibine gireceğim.
Hayır bir dakika. Ceketi burada soyduruyorum, gömleği falan yürüyor.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Canlı kamerayı da göndereceğim.
Safiye Hanım'a bırakıyorum onu.
Kabul mü?
Tamam ben de şahidim.
Evet.
Sen
Pala Remzi abi.
Zaten Bodrum'da bir şey olmaz.
sen niye? Sen niye bu kadar onlara taktın anlamıyorum ki.
Gelsin.
Ben de
Allah
Biz de
anlamıyorum.
Allah.
anlayamadık bir
Ses al.
Ya takmadık Safiye, çocuklarla oynuyoruz ya biz de.
türlü.
Ulan ben yandım ha. Arada olan bana oldu ha.
Böyle başlamıyor mu?
Çeneme tüküreyim ya Allah.
Tüfenk aldım çıktım kek.
Ha da, abi dur bir dakika, yardım etme yok abi, sen ne yapıyorsun?
Ben yok ya ya.
Ya bir dakika ya
Gözü
Yardım değil,
bir dakika.
seveyim, benim hayatım var abi, gözü seveyim ya.
ses tonu.
Biz hayatımızı koyduk, sen de yardım etme. Vokaller okumayacaksınız aman bacım, dikkat edin. Benim ceket gidiyor ya, hayatım gidiyor. Tamam.
Bayan sesi R olur galiba.
Ha, evet. Ses mes önemli değil onlara. Girin bir yerine gitsin, yakalarlar sizi.
Beraber ama baş.
Abi yok. Beraber okursa çıkartmam ceketi. Vallahi yok. Beraber okursa ceketi çıkarmam.
Birlikte okuyalım
Ya ceketi
Yok.
dediler zaten.
çıkarmaya
Zaten.
Biz zaten birlikte okuyalım.
meraklı değiliz zaten.
Ha tamam okuyun.
Kal.
Ha tamam bak.
Hayır birlikte okuyalım dediler zaten.
Ha tamam okuyalım beraber.
Evet beraber bir şarkı.
Gel.
Ceketi kurtar dur.
Ses mi geldi?
Benim ceket kaldı zaten, kızlar yırtamadı.
Abi sen gir bir yerde ton mon bunlar için önemli değil.
Tüfek aldım çıktım
Keklik avına, Urfa'dan geldim Botan çayına. Tüfek aldım çıktım keklik avına, Urfa'dan geldim Botan çayına.
Aşiretler bir
Yiğidi met eder,
Pala Remzi derler onun
namına vay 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 Remzi.
Alem
Remzi'den razı.
Sordum
Namın verdiler, Pala Remzi dediler, pala bıyığı değil yüreğidir dediler. Sordum namın verdiler, pala Remzi dediler, pala bıyığı değil yüreğidir dediler.
Ceket soy. Ceket soy. Ceket. Remzi yücelerden çıkıp bakarmış,
ara sıra ilhamına uğrar.
Bir daha.
Remzi yücelerden çıkıp bakarmış, ara sıra ilhamına uğrarmış.
Mevlam tek hükümdar odur var eden. Hele bakın ne güzeller yaratmış, vay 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 vay
Remzi.
Alem Remzi'den razı. Sordum namın verdiler,
Pala Remzi dediler.
Sordum namın verdiler,
Pala Remzi dediler.
Pala buyuğu değil yüreğidir dediler. Şimdi bir dakika, bir dakika. Ben şimdi nakaratı sizin bildiğiniz gibi okumuyorum. Okumadığım için oradan şaşırıyorsunuz.
Ben sizinkini dinleyerek ezberledim ama bunu.
Ha?
Ya abi ben bildim.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bak böyle okuyorum. Sordum namı verdiler, pala Remzi dediler. Bak şimdi ben böyle okuyorum. Daha önce böyle okumuyordum. Dur, nasıl daha öncesi nasıl?
Abi deminki gibi daha öncesi yoktu.
Dur. Sordum. Nasıldı lan?
Evet.
Öyle.
Sordum namı verdiler,
Pala Remzi dediler, pala bıyığı değil yüreğidir dediler. Yüreğidir dediler, yüreğidir dediler.
<laughs> Şimdi yetmiş milyon ekranda. Herkes elini vicdanına koyacak.
Geçin oturun, geçin oturun. Siz geçin oturun.
Benim ceket yerinde kaldı.
Niye?
Niye kaldı ki?
Bak arkadaşlar, arkadaşlar sizin İbrahim abi de her şeyi söyledi.
Neden? Neden?
Hakikaten sizlere yakışıyor. Sanat yani oyunculuğunuzda, ses yorumunuzda, sevimliliğinizde hepsi yakışıyor. Ama canlı olmadı çünkü elinizi vicdanınıza koyun. Bir de en zor şarkıyı söylediniz çünkü.
Tabii ki İbrahim Tatlıses gibi söyleyemeyiz ama biz de elimizden...
Ya daha dün annemizin kolundan da söyleseniz daha güzeldi bu. Hiçbir problem yoktu. Pala Remzi.
Ya ben sözü size bırakıyorum çünkü
Sen, hayır, senin neyine,
Yorum sizde lütfen.
benim
sen senin neyine böyle yarışa giriyorsun?
Ya, ceket kaldı
Neyine güvendin?
Aldınız cevabı.
ceket. İbrahim abi olmayaydı bunlar hepsi yaya giderdi vallahi.
Ha? Aha.
hiç de
Bir de Pala Remzi
O
öyle bir şey
okuyorlar.
kadar da güzel okudular.
Bence
Beyefendi buyurun.
Ne güzel de
biz İbrahim Bey'e soralım.
Ön tarafa buyurun beyefendi.
okudular.
hiç hiç öyle bir şey olmaz. Biz Sezen Aksu'yla da bir sene boyunca turne yaptık. Canlı da söyledik gayet.
Sezen Aksu'yla.
Sizin haberiniz yok.
Evet, Sezen Aksu.
Sezen Aksu şu anda canlı yayına bağlansın. Bunu söylesin.
Yok, Sezen Hanım bence hiç canlı yayına falan
Cek
Siz,
bağlanmaz. İbrahim Bey istemediği sürece.
bağlanmaz ki, kefil olmaz ki size.
siz Safiye Hanım'a e, dünyadan bir haber diyorsunuz ama sizin bundan haberiniz yok.
Bakın şimdi arkadaşlar bir dakika.
Latif Doğan.
Bir dakika.
Ya İbrahim abi biz size bırakıyoruz
Şimdi
Size bırakıyoruz yorumu.
artık ya. Bizim terbiyemiz müsaade etmiyor.
Evet, ben de kızların haklarını ben koruyorum. Ee, siz e, şu andan itibaren konuşmuyorsunuz.
Zaten İbrahim abi sever böyle. Tabii İbrahim abi koruma altına aldı. Sever böyle şeyler. Kızlar hakikaten size daha laf söylemeyeceğim. Çünkü İbrahim abinin koruma altına girdiniz. İbrahim abi her insana bu desteği vermez. Hakikaten.
Ama ben gerçekten onları çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Biz de sizi çok
Seviyoruz.
Sen de işin esprisindesin aslında. Gırgır olsun.
Ben mi?
Evet.
Maksat, maksat şamata büyüsün.
Vallahi öyle. İnan öyle.
<laughs> Ya abi nasılsın?
Yani maksat...
İnan öyle.
Abi.